Selamünaleyküm arkadaşlar. Eminönü Sirkeci Köprüsü'nden herkese selamlar. Balık tutuyorlar. Güzel istavrit yapıyor. Şöyle size kısa bir video çekeceğiz. Balık tutmak isteyenler varsa köprüye gelebilir. Şu an için balık var. Yarın için olur mu bilmiyorum. Ee, bütün balık tutmaya sevenlere gelsin. Ve bu tarz videoların devamı için de abone olursanız güzel yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Emeğe saygı diyoruz. Haydi şimdiden bütün balık tutanlara rast gelsin diyoruz. İyi seyir. Abi almış burada güzel. Selamünaleyküm, rast gelsin. Sabahtan mı aldınız abi ya? İyi, iri istavrit.
Daha yeni yeni.
Yeni, hemen boş yok yani, hemen vuruyor ha balık. Maşallah güzel. Hemen vuruyor arkadaşlar balık. Millet kovayı dolduruyor yani.
Canlı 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 canlı.
Evet arkadaşlar. Bakın burada da güzel almışlar.
İslam. İslam. How are you? Every day people like
Görüyorsunuz.
I used to not like it, but now I.
Bu kenarlarda biraz ufak çıkıyor. Ortalarda biraz iri yapıyor. Burada biraz daha ufalmış ya. Rast gelsin, selamünaleyküm.
Burada hep kreşe ya.
Evet, ortalar biraz büyük yapıyor ha. Güzel oluyorlar. Ama yer yok orada da.
Ama şey ya, burada yemleniyorlar ya kenarda kıyıda.
O da olabilir de ya da işte küçükleri kenara da kovalıyor, büyük balıklar o da var. <laughs> Neyse rast gelsin. Şimdi arkadaşlar burada erken gelmeniz lazım. Ortalar güzel yapıyor. Kenarlarda e, yavru çıkıyor yani. Kraçe çıkıyor diyeyim size. Bakın rast gelsin abi. Ortası daha iri yapıyor ha.
Baba şuna bir düğüm atabilir misin? Anlıyor musun?
Yok abi, anlamam fazla ya. Hiç bulaşmayayım. Arkadaş çapar ile gördüğünüz almış. Rast gelsin. Rast gelsin.
Sağ olun. Nasılsın?
İdare ediyoruz abi. Siz nasılsınız?
Sağ ol.
Var mı bir şey?
Yok ya.
Vallahi kenarda kenarda şey, ortalarda güzel iri alıyorlar ya.
İstavrit, istavrit çıkıyor çok az. Burada küçük piyasa.
Vallahi kenarlarda, diğer kenarda şey tutuyorlar. Çekeyim seni.
Şey, kusura bakma.
Bu abi burada, bu da devam köprüye geliyor değil mi abi?
Evet.
Yani. Abi de ne, ne aldın? Kaç kilo aldın?
Kilo yok ya, bu kadar oldu.
Ha, daha yeni başlamış.
İstavrit oldu.
Evet.
Baktım başta, diğer başta şey tutuyorlar. Kefal tutuyorlar. Ortalar şu, şu ara güzel yapıyor, iri yapıyor.
Burada kefal var da kefal çıkmıyor şimdi.
Doğrudur ya. Ekmek atmışlar, karınları tok. Baksana bir sürü ekmek var. Denizde görüyorsunuz arkadaşlar, ekmek atıyorlar balıklar için. Yesinler diye. Neyse abi, balık tutmaya tutanlara bir şey diyor musun?
Boşarsın diye.
<laughs> Eyvallah, hadi sana da bol şans. Hadi selamünaleyküm, rast gelsin.
Aa, dolu olsun.
Arkadaşlar görüyorsunuz, köprüde olay bu. Yani herkese doyuracak kadar balık var. Erken gelen yerini kapıyor. Her iki tarafta da var. Ama her zaman yem getirin. E, tavuk göğsü alabilirseniz burada doğrarsınız bıçağınızla. İri istavrit istiyorsanız balık kestiği zaman yemliğe dönebilirsiniz. O yemleri de ziyan etmeyin, yani bozulmaz. Evinize götürün, dondurucuya atın. Çıkartın, az bir bölüm az bir bölüm kullanabilirsiniz iki üç hafta. O tavuk göğsü koktukça, bozuldukça balıklar o, o şeyi daha çok seviyorlar. Bilginiz olsun. Bu da bilgi olarak vereyim. Yani gelirseniz canınız sıkılmasın. Çaparaya gelmezse en kötü yemliden alırsınız köprüde. E, tavsiye ediyoruz yani isteyenler için. Hadi selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bütün balık tutanlara şimdiden rast gelsin diyoruz. Herkesi seviyoruz, bütün oltacıları. Allah rızası için de paylaşıyoruz böyle güzel şeyleri. Sizler de abone olursanız seviniriz. Hayırlı günler.